Dünyanın en soğuk ülkesi hangisi? Yıllık sıcaklık ortalamasına göre dünyanın en soğuk 10. ülkesi 5,1 derecelik ortalamasıyla Orta Asya'da denize çıkışı olmayan bir ülke olan Tacikistan. 9. sırada yıllık sıcaklık ortalaması 3,9 derece olan Türkistan coğrafyasından Kırgızistan var. İskandinavya ülkesi İsveç 3,8 derece ortalamayla 8. sırada yer alıyor. Listenin 7. sırasındaysa 3,2 derece sıcaklık ortalamasıyla komşu ülkesi Finlandiya var. 6. sırada İskandinav Yarımadası'ndan 2,9 derece ortalamayla yer alıyor. Arktik Okyanusu ile çevrili bir ada ülkesi olan İzlanda 2,1 derece ile 5. sırada. Karasal iklimi dibine kadar yaşatan Moğolistan 1,3 derece sıcaklık ortalamasıyla 4. sırada yer alıyor. Özellikle kuzeyinde yılın büyük bölümünde zorlu kış şartları yaşanan Rusya eksi 2,9 derece sıcaklık ortalamasıyla 3. sırada. 2. sırada Arktik Okyanusu'na da kıyısı olan ve eksi 4,2 derece sıcaklık ortalamasına sahip olan Kanada var. Listenin 1. sırasında yıl boyunca soğuk havayı iliklerinize kadar hissedeceğiniz ülke Grönland. Eksi 18,6 derece sıcaklık ortalamasıyla yer alıyor.